Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O'da Nurullah kardeşimiz var. Merhaba Nurullah.
Merhaba.
Teke tek bir V S atmak istedi bugün. Ben de güzel bir harita seçtim. Hadi gidip görelim. Lethal Company'mize haritamız, evet. Çok güzel bir harita. Karanlık bir yanı var ama. Çok karanlık. Lethal Company'dekine göre biraz karanlık. Fener alınca bir görüntü de biraz bozuluyor şöyle. Gördüğünüz gibi. Direkt harita çok yakın bir harita. Direkt karşı kapı bu kapı.
Nasıl değmedi ya?
Vuramadın, kolsuz konuşma. Ortada da bir de Lethal Company'deki oynadığımız karakter var ve tuzaklar var. Onlara dikkat edelim. Şimdi hızlı bir kill almam lazım. Kaçırdım. Normalde böyle birisi değilim. Şans diyelim.
Evet, şans.
Gez göz arpacık. Duvardan yedi.
Hmm. O yüzden ölmedim. O da bir taktik.
Sıkıştım.
Aa, <laughs> gel.
Bunu görmem lazım.
Gelmen lazım.
Dur, fener almam.
Gelmen lazım. Dur bak, karışmayacağım, dur.
Karışma.
Zibidi dop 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 dop.
Fener almam. Şuna bak ya. Umarım telif yemeyiz bu şarkı yüzünden.
Bozulmuyor da.
Ya yanına bir geçsene. Diğer yanına şuraya.
Ölmüyor.
Ö- ölsün diye de şuraya geç diyorum. Yapış duvara. Biraz sağ.
Kahpelik yapıyorsun.
Garipti. Ara sıra böyle şeyleri oluyor.
Bu bize de sürpriz oldu.
Arkadaş.
Aa! Korktum lan.
Yuppi.
<laughs> Bana vurdu.
Öldürdüm. Elinde it silah var.
Korktum vallahi. Bir daha göster hadi. Hadi aynı yerden hadi.
Ceset. Burada. Olmadı.
A K Enayi A K'si. Şaka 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 şaka.
Beni sinirlendirdi.
Şaka yap.
Beni sinirlendirmeyecektin.
Şaka yap. Şaka yap.
Beni sinirlendirmeyecektin.
Şaka yap.
Koluna mı değdi, değmedi mi? Onu da anlayamadım.
Değmedi. Hiç değmedi. Ama bastım ya.
Geç kalıyor mu ya?
Burada yok yok ki avantaj burada ya. Cidden. Aa, hiç değmedi mi?
Ateş etmedin ki değilsin. Çok hızlıyım.
Ettim mi?
Çok hızlıyım. Etmedin.
Ping giriyor.
Hızlıyım yine ben.
Hertz farkı hertz.
Ne alakası var?
Çok alakası var.
Sen, sen beş yüz derece oynuyorsun. Ben laf ediyor mu?
Nasıl beş yüz hertz'de?
Monitörün beş yüz derece değil mi?
Ping'i demiyorum, monitör hertz'i.
Evet. Ben de ondan bahsettim. Arkadaş bir kapıyı açmadın ya.
Alsana.
Versene. Çıksana.
Alsana. Gelsene. Alsana. Lan ben bunu almadım. Heh. Ya bu nasıl bir haritadır ya?
Böyle bir harita. Karanlık, ilginç.
Alsana. Ötükende cenk olur.
Çok boş konuşuyorsun.
Ötükende cenk olur.
Kaybet. Olabilir. Onda bir böyle arada sırada kaybedebiliriz.
Yani. Her zaman kazanacak diye bir şey yok.
Evet.